Bismillah. Haydi bakalım. İlk hazırlıklarımızı yapıyoruz. Baya karanlık. Sanki dört tane götürdük o zaman. Değil mi? Evet. Evet.
Warte, da ist noch eins.
Yok, getirdim ben onu.
Die große Flasche ist aber
Ya o kalsın, o zaten. Evet, böyle arkadaşlar şimdi. Evet.
Die Valiz eksik. Bir tane.
Bir, bir iki çanta, evet.
Ha, aynen. Çantalarımız eksik.
Evet. Oo. Evet arkadaşlar, biz arabamıza oturduk şimdi. Şöyle son eşyaları da arabaya koyuyorum. Evet, çocuğun odası böyle oldu. Şöyle arkayı göstereyim. Arkası da bu şekilde. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yola çıkıyoruz. Şöyle ilk atıştırmalıklarımızı yapıyoruz. Bir saattir yoldayız ama. <laughs> Kahve de yaptık şöyle. Termos getirmiştim zaten. Sütüm de orada. Ee, waffle biraz kuru meyve yiyoruz. Havamız da hala yağmurlu.
Schau, so eine Knacke hier. Okay.
Evet. Arkadaşlar, Avusturya ne kadar kaldı? yüz metre, aynen.
Tam yüz kilo, tam yüz kilometre.
Tam yüz kilometre kaldı. O zaman Avusturya'ya gireceğiz inşallah. Havamız da biraz daha iyi oldu. Bak ya, gökyüzü görünüyor <laughs> artık.
Aynen.
Evet, biraz önce yani yedi sekiz saattir yağmur yağdı.
on, on dokuz derece. on dokuz derece oldu. Daha demin on beş on altı dereceydi.
Kaç derece? on dokuz derece, evet.
on dokuz.
Evet, şöyle çocuklar boya boyuyor. Biraz bak bak.
Maşallah. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi Avusturya'ya girdik biraz önce gördüğünüz gibi. Stop! Arkaya. Ee, evet arkadaşlar, Avusturya'ya geldik. Şöyle jet istasyonunda durduk. Arabayı mazot aldık. Abdestlerimizi tazeledik. Şimdi biraz çocuklar burada koşuyor. Ee, dikkat etmemiz lazım tabii. Arabalar hep iki taraftan da geliyor. Hem burada bir istasyon var. Karşıda bir istasyon olduğu için e, dolu dolu yani. Onun için dikkat etmemiz lazım. Aynen arkadaşlar, biz şimdi birazdan inşallah devam gideceğiz. Evet, an itibariyle neresiydi? Nevşehir değil mi? Nevşehir'e geldik. <laughs> Yok yok. Neredeyiz? Avusturya'dayız daha.
Üç ya.
Şöyle. Türkçesi ne bunların?
Nasıl?
Balonların. Almanca Heißluftballon. Ama Türkçesi sıcak su.
Sıcak balon.
<laughs> Sıcak hava balonu. Evet, günaydın arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü şu an saat beş çeyrek geçiyor. Biz on iki buçukta Macaristan'daki şöyle gördüğünüz gibi Family Hotel'e geldik. Burada dört beş saat uyuduk arabada. Şimdi inşallah devam Edirne'ye doğru gideceğiz. Önümüzde Sırbistan, Bulgaristan ve Türkiye kaldı. İnşallah bugün de güzel geçer yolculuğumuz. Bize hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Macaristan'a geldik. Ee, MOL istasyonlarındayız. Ömer dur. Buraya gel. Buraya gel oğlum. MOL istasyonlarındayız arkadaşlar. Şimdi bin dört yüz kilometre kadar sürdük. Hemen bir um, lavaboya gittik. Yani yüz, elimizi yüzümüzü yıkadık. Saat şu an hatta şöyle göstereyim size, onu çeyrek geçiyor.
Evet.
Ee, inşallah yaklaşık bir yedi yüz kilometremiz kaldı Edirne'ye. Yani zaten sizleri de yanımızda götürüyoruz bu sürecimize. Yani umarız hoşunuza gitmiştir şimdiye kadar. Burası bayağı bir sıcak. Yani inşallah sağ salim Türkiye'ye varırız. Yun Ömer, yolculuk nasıl geçiyor? Ha, arabada uyumak nasıl? İyi mi?
Ich will noch mal.
Bir daha mı uyuyacaksın? Tam akşam uyuyacağız.
Gehen wir wieder zu.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, öyle. İnşallah e, biraz ilerleyen zamanlarda tekrar görüşürüz. Şöyle tostlarımızı, sebzemizi, haşlanmış yumurtalarımız.
Einmal kannst du es bitte dort und ach so.
Küçük bir teneffüs yapıyoruz.
Ist nicht das Gelbe?
Biraz önce gösterdiğimiz gibi.
Auf den Boden.
Böyle inşallah birazdan yolumuza devam edeceğiz.
Ach so.
Okay, jetzt weiter.
Yay!
<laughs> Das war keine gute. Schön. Wir brauchen wieder die Sachen, gell?
Alle hat die
Kannst du Und dann acht Uhr fünfundvierzig waren wir an der Grenze, also vorne.
Selamünaleyküm arkadaşlar, tekrar biz şimdi şöyle lambaları açıyorum da ama beceremedim. Evet, heh, şöyle e, otele geldik. Şöyle ben hemen küçük bir oda turu yapayım dedim. Şöyle lavabosu, duşakabini ve şöyle musluk bölümü. Şöyle şurada. Ya yeterince büyük yani, dört kişilik bir odamız. Çift yatak, tek kişilik yatak ve şöyle kanepesi de var. Gerçekten bize yeter de artar. Yani gerçekten temiz, kullanışlı. Önemlisi bu. Çok şükür.